Yanımda. Helal. Helal gel kanka bana. Gel bana gel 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 gel. Arkadayım düştüm ben gel. Kaldıralım şimdi omuzumdan. Yumruk attın ya. Şimdi kal burada. Kim attı? Birincisi küfretme. İkincisi yumruk atan sendin, gördük onu.
Awesome.
Tamam tamam, küfür etmiyorum. Burada bekleyin, tamam mı? Sadece burada bekleyin.
Gel.
Bak, tam burada bekleyin.
Gel gel. Sen misin kanka o?
Dur kanka buradan giremem. Ne yapıyorsun? Oğlum oradan giremem. Aynen oradaymış.
<laughs>
Birini bitirdik. Birini bitirdik kardeş.
Birini de bitiremedin. İki kişi girdik zaten biz. <laughs> Bir dahaki sefere.